Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa izliyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu videomuzda artan dolar fiyatıyla alakalı bir takım analizler yapacağız. Beklediğimiz pik hareketler neredeyse gelmeye başladı. Fiyatın nerelerden dönebileceğiyle alakalı bir takım fikirlerimi belirteceğim. Onun sonrasında da gram altında hedeflediğimiz hareketlerin de üzerinde bir fiyat geldi. Gram altın grafiğini inceleyeceğiz ve yakın zamanda hangi fiyat hareketlerini beklediğimi aktaracağım. Son olarak ise kripto para tarafına bakacağız ve o taraflarda beklediğim fiyat hareketlerini belirteceğim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak dolar T L kuruna baktığımız takdirde uzun süredir aktardığımız trendler yavaş yavaş hedefe yaklaşmaya başladı ve dolar fiyatı en önemli direnç noktası olan yirmi iki T L ve yirmi dört T L'yi kırarak hareketine devam etti. An itibariyle yirmi altı T L üzerinde bulunan dolar fiyatı ilerleyen süreçlerde yükselişine devam edebilir. Geçmiş süreçlerde Merkez Bankası'nın faiz kararlarından önce bir pik hareket yaptırılıp kararlarla beraber sert bir düşüş gelebileceği yönünde bir takım fikirlerimizi belirtmiştik. Fakat pik hareket yapılmadığı takdirde ise öyle bir düşüş beklemediğimden bahsetmiştim. Bahsettiğim ikinci seçenek gerçekleşti ve pik hareket olmadan yetersiz bir faiz artışı yapıldı ve faiz artışının hemen sonrasında sert yükseliş devam etti. Şu an itibariyle beklentilerimizi güncelleyebiliriz. Şu anki beklentimiz yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz T L civarlarındaki direnç noktasının test edilmesi ve bu seviyelerde bir pik hareket yapılması yönünde. Onun sonrasında salmış oldukları dolar fiyatına bir müdahale edebileceklerini düşünüyorum. Bundan dolayı yirmi yedi T L üzerinde dolara yatırım yapmanın biraz tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Direnç noktası ve pik hareket diyebileceğimiz nokta yaklaşık yirmi yedi otuz T L arasında kalan bir fiyattır. Bundan dolayı o fiyatlardan bir geri dönüş bekleyebilirim. Bir pik hareket gelmesi dahilinde uzun vadede dolarda yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Müdahale sonrasında da doların maksimum yirmi iki yirmi üç T L civarlarına kadar geri çekilme yaşayabileceğini düşünüyorum. Onun sonrasında yavaş yavaş adım adım kaldığı yerden yükselişine devam edebilir. Bundan dolayı dolar fiyatı yirmi yedi T L'nin üzerine çıktığı takdirde biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Özetle söyleyecek olursam dolar T L'de yirmi yedi otuz T L arasında bir pik nokta ve onun sonrasında bir geri çekilme bekliyorum. Bu geri çekilmenin de maksimum yirmi iki yirmi üç T L civarlarına kadar olabileceğini ve sonrasında uzun vadede dolar T L'nin yükselişine devam edebileceğini düşünüyorum. Sonralıklı olarak gram altın tarafına bakacak olursak gram altında da beklediğimiz sert yükselişler nihayet gelmeye başladı. Kanalı açtığım süreçlerde gram altın yaklaşık dokuz yüz T L civarlarındaydı ve o süreçten beri yükselişler beklediğimi belirtmiştim. İlk hedefimizin bin iki yüz, ondan sonra da bin beş yüz T L civarlarındaki orta vadeli beklentilerden bahsetmiştim. Bugün görüyoruz ki orta vadeli beklentimizin bile üstünde bir fiyat hareketine kavuşmuşuz. bin altı yüz T L civarında bulunan gram altında ilerleyen süreçlerde bin sekiz yüz T L civarlarındaki direnç noktasına kadar bir yükseliş bekliyorum. Gram altındaki destek noktamız ise yaklaşık bin dört yüz elli T L civarında.
Gram altında ilerleyen süreçlerde güzel yükselişlerin devam etmesini bekliyorum ve özellikle dolar fiyatında geri çekilme olması dahilinde de gram altında daha ufak geri çekilmeler ve onun sonrasında da daha güzel geri toparlanmalar bekliyorum. Dünya genelinde ons altının yükselmesiyle beraber gram altında da daha güzel yükselişler gelebilir. Özet olarak gram altında uzun vadede yatırımın çok mantıklı olduğunu düşünüyorum ve onun sonrasında harika kazançların gelebileceğine inanıyorum. Kripto para tarafına baktığımız takdirde ise Bitcoin son süreçlerde nihayet beklediğimiz yükselişleri gerçekleştirdi ve otuz bin doların üzerinde tutunmayı başardı. Kripto para piyasası şu an itibariyle tüm dünya piyasalarının rahatlamış olduğu gibi bir nebze nefes almaya başladı. İlerleyen süreçlerde kripto para piyasasında biraz daha yükselişlerin devam etmesini bekleyebiliriz. otuz bin doların üzerinde tutunmayı başardığı sürece ilerleyen süreçlerde yaklaşık otuz iki bin doları hedefleyeceğini düşünüyorum. otuz iki bin doları aşması ve üzerinde kapanışların yapılması dahilinde otuz altı otuz sekiz bin dolar bandına kadar yükseliş gelebilir. otuz bin doları kaybettiği takdirde ise yaklaşık yirmi yedi bin altı yüz dolara kadar bir gevşeme yaşanabilir. yirmi yedi bin altı yüz dolar civarı trend açısından çok önemli olduğundan ötürü oraların kaybedilmemesi büyük öneme sahiptir. Fakat oralara kadar temas edip oralardan güç alıp yükselişine devam ederse o zaman yükselebileceğini bize daha fazla kanıtlar ve yükseliş daha emin bir şekilde olabilir. Altcoin'lere gelecek olursak Bitcoin dominansı halen çok yüksek olduğundan ötürü Bitcoin yükseliş yaşadığında altcoin'ler çok daha hafif yükseliyor ve Bitcoin çok hafif düşse bile altcoin'ler çok daha büyük düşüşler yaşayabiliyor. Bu süreçlerde altcoin yatırımları biraz daha tehlikeli olabilir. Kısa vadeli altcoin yatırımları oldukça tehlikeli bir durumdadır. Kısa vadede fiyat daha volatil bir şekilde hareket edebilir ve B T C dominansı yüzde elli ikinin üzerine tutunabilirse onun bir üstündeki direnç alanını hedefleyeceğinden ötürü altcoin'ler daha kötü günler yaşayabilir. Demirbaşlardan Ethereum tarafına baktığımız takdirde ise Ethereum yaklaşık bin sekiz yüz seksen dolar civarındaki hareketine devam etmekte. Gördüğünüz gibi Ethereum bu aralar sıkışmış bir fiyat hareketi içerisinde ve önümüzdeki süreçlerde sert hareketler sergileyebilir. İlk direnç alanımız yaklaşık iki bin dolar civarında, onun da bir üstünde iki bin iki yüz dolar civarında bir direnç alanı daha bulunmakta. Destek noktası ise bin sekiz yüz dolar civarında yer almakta. Ethereum'da da bir süre boyunca yükselişlerin devam edeceğini bekleyebiliriz. Özet olarak kripto para piyasasında yükselişlerin bir süre daha devam etmesini bekliyorum ve onun sonrasında geri çekilmeler bekliyorum. Elbette geri çekilmelerin geleceği vakitlerde sizlere buralardan yeniden güncellemeleri yapacağım. Bu süreçlerde Bitcoin'deki beklentim ilk olarak yaklaşık otuz iki bin dolar civarının test edilmesi yönünde. Oranın üzerine çıkması dahilinde de otuz altı bin dolar hedeflenebilir. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyeleri bilerek hareket etmek daha faydalı olacaktır. Bu arada şu an itibariyle ilk kayıtta yirmi dolar hediye eden bir borsa var.
M X C borsası yeni gelen ve kimlik doğrulamasını yapan Türk kullanıcılara özel vadeli işlemlerde kullanılabilecek yirmi dolar hediye etmekte. Aynı zamanda M X C borsası iki yüz x'e kadar kaldıraç sistemini sunmakta ve diğer borsalara nazaran çok daha düşük işlem ücretleri almaktadır. Aşağıya bırakacağım özel indirimli referans linki ile kaydolabilirsiniz ve hemen işlem yapmaya başlayabilirsiniz. M X C borsasına U S D T transferini bilmiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O konuda yardımcı olabilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerim buraya kadardı. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.